Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve bu videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte H S Kırtasiye'den yapmış olduğum alışverişi göstereceğim. Ee, bu kargonun şeyini babam açmış ama e, bu poşeti daha, kalemleri daha görmedik. Sadece kargo paketi açıldı. Şimdi buna bakacağım. Yani açacağız. H S Kırtasiye Aras kargo ile geliyor. Şimdi buradaki bantları da çözeyim hemen. Bantları da söktüm. Şimdi hemen bunu da açıyorum. Açtım. Şöyle hemen bunu göstereyim. Zebra Mildliner'ın şöyle bir paketi, beşli. Yani turuncu paketi. Yani yine Zebra Mildliner'ın pembe paketi. Hani turkuazdı sanırım. O paketi vardı. H S'de sadece bu ikisi kalmış. Diğerleri tükenmişti. E, Staedtler'in Neon Colors'ı keçeli uçlu Triple Color. Bu şekilde. Bunun içinde zebra sarısı vardı. Bir tane zebra sarısı aldım. Lacivert yoktu bende. O yüzden bunu aldım bir tane. Ucunda koruma var. Gözüküyor zaten. Bu da hediye. Şu şekilde. Şimdi uçlarına bakalım. Bu ikisinin ucu aynı zaten. Bunu da göstereyim. Bu bu şekilde durabiliyor. Bir önceki videomu zaten Staedtler'in yirmili setinden almıştım. Onu da göstermiştim. Bunların da uçları aynı zaten onlarla. Odaklayayım. Bu şekilde. Zebra sarısının ucunu da açayım. Bu ucunu çıkartayım. Ucu bu şekilde. Bunu da açıp göstereyim. Aldıklarım bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.